Sen yap.
Ne oldu kızım?
Hayır bak. Anne gördün mü olmadı bak.
Olmadı mı?
Evet sen yap olmadı bak. Gördün mü?
Hadi oraya yap bakalım, yap bozun hadi.
Hayır.
Al kucağına, kucağında yap.
Aa, ama bunu yazık var ama.
Oraya koy yastığı.
Hadi ona.
Al kucağına yap bakalım.
Hadi bunu al.
Hadi sen yap bakayım nasıl yapacaksın?
Bunu aç.
Ben bunu hemen nereden bulayım? O nerenin olduğunu ben nasıl bulayım ben şimdi?
Nasıl bu yazı?
Buranın mı? Buranın bence.
Hayır, bu yazı değil. Ben şimdi.
Dur şimdi şipşak yapalım. Birazcık durdurayım videoyu, tamam mı?
Anne.
Taş, kağıt, makas.
Makas.
Taş, kağıt, makas.
Kartı makas.
Bir daha. Taş, kağıt.
Bu makas. Anne.
Taş, kağıt, makas.
Makas.
Sen kazandın. Vur bakayım. <laughs> Hadi yap bakalım.
Hadi.
O doğru yerdi bence.
Marketinde battasam. Hayır bu yazı değil. Anne bundan ya şimdi. Bundan. Bak.
Hadi yap bakalım. Buraya yapacaksın yapsa.
Hayır sen yapmadan sen yap. Olmadı. Anne hadi sen yap.
Hadi beraber yapalım.
Hadi beraber.
Ama ben böyle hem çek ben yapamam ki.
Bundan.
Bekle.
Aman aman. Sana vermeyeceğim bunu ama.
Neden bana vermeyeceksin onu?
Bunu vermeyeceğim.
Ya bak senin yerim, sen niye öyle uzatıyorsun ki şeylerini, kelimelerini?
Ama bunu.
Tamam hadi yap bakalım.
Hayır sen yapmadan sen yap.
Hadi beraber.
Anne. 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 Keçi nerede?
Hayır oranın değil anneciğim o.
Ama bunu nerede be? Bak. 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 Anne.
Hayır anneciğim oraların değil o. Bekle şimdi.
Anne. Hayır sen yap.
Koy hadi anneciğim.
Hayır sen koy. Anne burada benim mor.
Tamam bekle. Aferin sana kızım benim. Yap bakalım. Arada videoyu durduruyorum, yardım ediyorum sana ben. Evet koy anneciğim oraya. Aferin sana, doğru buldun.
Hadi devam et. Doğru buldun anneciğim. Bunu alacaksın. Bak bunu bu nereye koyacaksın anneciğim? Bak bu. Buraya koyar mısın?
O. Tamam, bozuldu bu da kabasın ama.
Hadi yapabilirsin güzel kızım.
Ay, yapamadım.
Yaparsın.
Aa, buldum ben, buldum.
Düzeltirsin.
Düzelttim ben ama. Ay. <laughs> Ama buldum ben ne kadar.
Yaparsın ya.
Ay, yapmadım. Ya,
Yardım edeyim mi?
hayır ben yaptım, bir şey olmaz.
<gasps> Kurban olurum sana. Tabii ki bir şey olmaz.
Anne bu da benim. Anne, anne bu da senin. Ay, gitti.
Tamam.
Tamam.
Canım kızım benim.
Ya da.
Aferin sana. Hayır öyle değil anneciğim. Yanlış koydum bunu.
Ya.
O öyle değil anneciğim. Bu yanlış.
Ya. Ya.
Çevirmen lazım, yanlış. Buraya koyman lazım. Oranın mı, emin misin?
Evet.
Dur bir dakika. Bak dur, bozulmasın. Bu buranın.
Buldum mu? Tamam.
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 Çevir onu anneciğim, çevir.
Tabii ki.
Koy bakalım. Aferin sana. Kurban olurum sana. Gece gece yapbozla oynattın ya bizi anneciğim.
Neden?
Hayır anneciğim, buranın değil. Onu kaldırman lazım. Hayır anneciğim, oranın değil o. Buranın. Olabilir mi? Hayır, o da oranın da değil. Oranın da değil anneciğim.
Ya.
Yanlış anneciğim.
Ya.
Çevirmen lazım onu, oranın değil. Ya sen oranın diyorsan oranındır. Seni mi kıracağım? Ama anneciğim.
Ya.
Tamam tamam, orada kalsın. Sen nasıl istersen. Bu nerenin?
Benim bu benim.
Bak o gözünü oraya. Bak gözü.
Gözünü bakmam.
Kaplumbağanın gözü.
Ana kapımı gözünde.
Yerim yerim.
Ay. Bana buldum ben ya.
Sen bozmadın ya. Sen bununla oynaya oynaya şey yapmışsın.
Onu da sen yaptın.
Ah anneciğim ah.
Buldum ben.
Kayıyor anneciğim. Ne yapayım ben?
Kamera bir daha yapayım.
Ben bir daha yapmam. Sen kendin yaparsın.
Bir daha.
Ben daha yapmayacağım.
Ama
Vallahi yapmayacağım Esna.
ama bir tane.
Bana ne, bozmasaydın ya. Ben uyumaya gidiyorum. Hadi bay bay.
Hayır.